Mor Günlük YouTube kanalından izleyen herkese selamlar. Bugün o kadar kolay bir börek tarifim var ki yapılışına, pratikliğine hayran kalacaksınız. Sadece iki beze ile kat kat çıtır çıtır börek yapıyoruz. Artık tek tek hamur açmak yok, incecik yufka açmak yok. Bu yöntemle börekçilere taş çıkartırsınız. Hazırsanız hadi buyurun bu nefis böreklerin yapımına başlayalım. Hamuru için yoğurma kabına iki su bardağı su ekleyelim. Normal oda sıcaklığında çeşme suyu, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kadar kuru maya ekliyorum. Mayayı sadece hamura biraz yumuşaklık vermesi için ekliyorum. Böyle çok fazla kabarıp mayalanan bir börek olmayacak. Daha sonra içerisine kontrollü bir şekilde dört buçuk beş su bardağı kadar un ilave edelim ve hamurumuzu orta sertlikte bir hamur olana kadar güzelce yoğuralım. Bu böreğin hamuru öyle çok yumuşak bir hamur olmayacak. Ee, gördüğünüz gibi tam da bu kıvamda ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur tutmamız gerekiyor. Evet, hamurumuzu bu şekilde yoğurdum. Üzerini örtelim ki hamurumuz birazcık dinlensin. Daha sonra iç harcını hazırlayalım. iki adet orta boy kuru soğanı yemeklik olarak doğrayarak yarım çay bardağı sıvı yağda kavuralım. Soğanların hafif diriliği gidene kadar kavurmamız yeterli olacaktır. Öyle çok fazla pişirip öldürmeyelim. Çünkü böreğin içerisinde birazcık pişecektir. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ekleyelim. Şöyle bir karıştırıyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Bir demet, yani yaklaşık dört yüz gram kadar ıspanağı yıkadım, tertemiz bir şekilde doğradım. Üzerine kavurduğum, e, soğanları ilave edelim. Daha sonra şöyle bir kase kadar beyaz peynir ekliyorum. E, beyaz peynir olabilir, çökelek olabilir, kaşar peyniri hiç fark etmez. Elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Ya da hiç peynir koymadan da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ispanaklı harcımı şöyle güzelce bir karıştırıyorum ve artık iç harcım da hazır. Bir kenara alıyorum. Böreğimizi yağlamak için bir buçuk iki yemek kaşığı kadar tereyağını eritelim. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bu yağ karışımını böreklerimizi yağlamak için kullanacağız. Hamurumuz da yeteri kadar dinlendi. Gördüğünüz gibi mayayı biz çok az koyduk ve hamurumuz çok fazla mayalanmadı. Hamuru hemen tezgahın üzerine alıyorum. Şöyle yaklaşık yirmi otuz saniye kadar hamurumu tekrar toparlıyorum.
Daha sonra hamuru iki parçaya bölerek iki tane büyük beze yapalım. Böyle tek tek beze açmakla uğraşmayacağız. İki beze açacağız sadece bugün. Çok kolay ve pratik bir şekilde böreğimizi hazırlayacağız. Hemen bezenin bir tanesini kaldırıyorum ve üzerine örtüyorum ki hamurumuz beklerken kurumasın. İlk bezeyi yaklaşık elli santim büyüklüğünde, yani bir fırın tepsisi boyutunda açalım. İsterseniz oklava, isterseniz merdane kullanabilirsiniz. Yani hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde hamurunuzu açarak büyütebilirsiniz. Ben bezeleri yaptıktan sonra hiç dinlendirmedim. Hemen açmaya başladım. Eğer şöyle bir beş dakika kadar dinlendirirseniz çok daha kolay bir şekilde açılır hamurlarınız. Şöyle oklavam zaten çok büyük değil. Oklavamın boyutunda açıyorum. Hazırladığım yağ karışımından da şöyle üç dört yemek kaşığı kadar hamurun üzerine döküyorum. Her tarafını güzelce bu şekilde yağlayalım. Bu yağ sayesinde böyle tek tek açmıyoruz. Kat kat, çıtır çıtır, kıyır kıyır börekler yapacağız. Ve hamurumuzu bu şekilde dokuz parçaya bölüyorum. Bu şekilde üst üste katlayarak böreğimize kat oluşturacağız. Tekrar içe doğru katlıyorum. Kenarlarını da bu şekilde katlıyorum. Katlama şekli hiç fark etmez. İstediğiniz şekilde katlayabilirsiniz. Evet, açtığım hamuru tam on sekiz kat olarak katladım ve bir tabağın içerisine alarak buzdolabında bekletiyorum. İçerisinde margarin olduğu için biraz donmasını sağlayalım. Daha kolay açılacaktır. Ben iki bezeyi de aynı şekilde açarak katladım ve dolapta bir beş dakika kadar beklettim. Şimdi hamurumuzu pişireceğim fırın tepsisinin boyutunda açıyorum. Açarken özellikle merdane kullanabilirseniz çok daha kolay olur ama eğer yoksa da oklavayla da açabilirsiniz tabii ki. Hamurların ara katlarında yağ olduğu için biraz kayma yapabilir. E, o yüzden dikkatli bir şekilde açarsak çok daha güzel olur. Evet, yeteri büyüklükte açtım. Bu şekilde bir baklava tepsisinin içerisine pişireceğim. Eğer yoksa normal standart kendi fırınlarınızın tepsisinde de pişirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Fırın tepsimin tabanını iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile yağlıyorum. Açtığım hamuru da fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum.
Ve hazırladığımız ıspanaklı iç harcı hamurun üzerine bu şekilde dökelim ve her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Ben bugün ıspanaklı ve peynirli olarak hazırlıyorum. İsterseniz patatesli yapın, isterseniz sadece peynirli yapın ya da kıymalı dahi yapabilirsiniz. Her şekilde çok güzel olacaktır. Bir kenara alıyorum ve ikinci hamurumu da yine aynı büyüklükte açarak hazırlıyorum. Söylediğim gibi hamurlarınızı yağladıktan sonra açmadan önce e, buzdolabında biraz dinlendirin ki açarken çok daha kolay olur. Arasındaki yağlar donacağı için e, hamurlarınız kaymadan eşit kalınlıkta açılacaktır. Açtığım hamuru ıspanaklı harcın üzerine bu şekilde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bu böreğin yapımı işte bu kadar kolay ve pratik. Tek tek hamur açmıyoruz, e, zamandan tasarruf ediyoruz. Çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlıyoruz. Hatta hiç hamur açmasını bilmeyen dahi kolayca yapabilir. Börekçileri kıskandıracak bir tariftir. O kadar iddialıyım. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kenarlarını güzelce kapattıktan sonra böreğimizi bu şekilde dilimliyorum. Ben biraz dilimlerken iri dilimler halinde yaptım. E, tabii ki üçgen olarak da kesebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde dilimlere ayırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tavada artan yağ karışımının içerisine bir yemek kaşığı kadar yoğurt ekledim. Şöyle yağ ve yoğurdu güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Daha sonra hamurun üzerine bir fırça yardımıyla hamurun her tarafına güzelce sürelim ki fırında nar gibi kızararak pişsin. Son olarak da üzerine çörek otu veya susam serpelim. Ben birazcık susam serptim. Ya da hiçbir şey koymadan da pişirebilirsiniz. Böreğimizi hiç bekletmeden önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında bu şekilde nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bakın böreğimiz harika bir şekilde pişti. Kat aralarını da görebiliyorsunuzdur. Böyle kıyır kıyır çıtır çıtır bir börek pişirdik. Pişirdiğiniz böreğin yumuşak olmasını istiyorsanız fırından çıkınca üzerine bir sofra bezi örtün. Bir beş on dakika kadar bekletin. Ama çıtır çıtır olmasını istiyorsanız hemen dilimleyerek, e, tepsiden çıkartın. Evet, börekçileri dahi kıskandıracak kadar güzel bir börek yaptık. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu tarifle artık herkes kolayca lezzetli börekler yapabilir. Eğer tarifimi beğendiyseniz ve denerseniz yorumlarınızı ve geri dönüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, bir tarifimizi daha burada sonlandırıyorum. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.